Selam arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün bir tane kod göstereceğim. O zaman geçelim. İlk önce konumu açıyorsunuz. Bakın tam şurada. Tam şurada şey çıkıyor, konum. Şu altlarda da çıkabilme şansı var. Ama ben en çok burada görüyorum. İlla yanınızda kalem ve kağıt olması gerekiyor. Ben aldım. Ben önceden aldığım için şimdi konuma bakarak yazıyorum. 66 67 eksi 12. Tamam. Bakın gördüğünüz üzere yazdım şuraya. Anam. Çok pardon arkadaşlar. Konumu aldık mı? Evet. Evet. Kameram düştüğü için arkadaşlar bazen çok çok pardon ve özür dilerim. Ondan sonra şurayı seçtim mesela, çok kısa. Açtım. 68 67. Hemen kağıt kalemimi alayım. 68 67 12. Tamam. Yazdığımıza göre işimiz bitti. Daha bitmedi. Ondan sonra buraya geldim. Chat'i açtım. Fil. Ondan göstereyim arkadaşlar. Yüzümü göstermemi istiyorsanız videoya 2 abone ve like gelmesi lazım. Görüyorsunuz. Tam şurada. Fil 68. Dur. Eksi 66'ymış. Böyle bir altı konumda geçersiz tam sayı fill yazıyor ya arkadaşlar. Şu eksiği koyduğumuzda bir tane konumun sayısını yazarsak hata vermeyecektir. Bakıyorum. 66. Bakın. Kırmızı gözüktüğünde yine hata verdiğini sanmış olabilirsiniz ama hayır. Hata vermiyor. 67 eksi 12. Ondan sonra 60, 68, 67. Başka bir konumda olur. Olabilir. Çünkü ben denediğimde bazen olmuştu. İki noktayı koymayı bilmiyorsanız arkadaşlar bakın. Şuradan çekileyim. Yani şu iki tuş var ya. Bu ve bu. Buna aynı anda bastığınızda iki nokta üst üste olmuş olacak. Bilgisayarınıza bakarsanız. Kameram da. Neyse bir dakika. Birazcık daha şey yapayım. Tamam. Bulanık gözüküyor. Dik kalsa şaşarım. Tamam. Ondan sonra Diamond. Arkadaşlar hangi blok olmasını istiyorsanız o bloğun İngilizcesini yazacaksınız. Şimdi yazdım ya. Arkadaşlar daha bitmedi. Boşluk destroy yazacak. Ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra enterliyorsunuz. Bakın 3 blok başarıyla dolduruldu de. Ben 3 blok yaptığım için 3 blok dolduruldu diyecek. Bakın.
Elmas blok oldu. Siz büyük yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size bağlı. Kodumuz böyleydi. Bedrock'ta da oynamamı istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Bilgisayarda çektiğim ilk videom. O zaman bye bye. Bu arada şöyle yamayı bilmeyenler var. Önden ve arkadan yanmayı ve içeriden F5'e basacaksınız. F5. Böyle ya. F5 birincisi bu. Ay, ikincisi, üçüncüsü de bu. F5'in. Bir gündüz yapalım. Time set day. O zaman videomuz bu kadardı. Bay bay.